Şimdi Ayder'e doğru gidiyoruz. Burada bir köprü var. Salıncaklar var. Yol üstünde bir yer. Şimdi o köprüyü size göstereceğim. Şöyle rafting yapıyorlar burada. Kolay gelsin teyze. Arabayı park ettik. Çamlıhemşin'e gidiyoruz. Orada birkaç bir şeyler alacağız. Ekmek falan. Yağmura yakalandık. Yağmur yağıyor. Çok güzel yağmur yağıyor ya. <laughs> Valla. Şimdi geldim, burada suyum bitti. Karanlıktan görünmüyor. Şurada aşağı dere var. Şurada şimdi tankımı dolduruyorum. Şu an Ayder'e geldik. Ayder'de dolaşacağız. Buraları size çat pat göstermeye çalışacağım. Şu an Ayder'de dolanıyoruz. Epey bir kalabalık bugün buralar. Böyle şuradan akan güzel bir dere var. Şurada zipline var, gidiyor bakın. Aa da gitti.
Bineceğiniz mi? Ben bineceğim.
Şu an böyle çimlere doğru yürümeye başladık. Ayder resim çekelim. Şey almadık makineyi. Şöyle bir manzarası var arkadaşlar. Buralarda da böyle evler var. Rampa aşağı gidiyoruz. Şöyle burada apartlar, oteller, pansiyonlar yol boyu var. Ayder sabah çok soğuktu. Şu an hava fena değil. Teyzem orada örgü yapıyor mesela. Burada da otopark ücreti yazmışlar. Şöyle mesela yöresel şeyler var. Şimdi o çimlerin oraya doğru gidiyoruz. Orada bakalım oturacağız. Şu an o çimlere geldik. İnsanlar burada oturuyorlar. Ha, canlı çalıyormuş ya.
Canlı çalıyor tabii.
Ben banttan çalıyor sandım. Hı?
Gördüğünüz gibi buralarda çimenlerde insanlar oturuyorlar. Şöyle bir manzarası var buranın oturduğunuz zaman. Şöyle yamaçlarda oturan insanların manzaraları bu. Şöyle ağaçlar, ormana doğru bir manzarası var. Şöyle şimdi çarşının içine doğru biraz daha inmeye çalışacağız. Burası böyle Ayder'in üstünde bir yer. Aşağı yukarı Ayder altı kilometre. Düz devam ediyorsunuz. Galer Düzü. Buraya geldik. Burayı da gördük. Sizlere de göstereyim. Ayder'e gelirseniz buraya çıkın. Burası oturma alanları falan daha fazla burada.
Mangal.
Yani böyle mangal falan yapabileceğiniz kamelyalar falan var. Şöyle yine salıncak var burada. Biz şimdi buradan diğer yaylalara doğru devam edeceğiz. Burada durmadık. Çünkü saat geç oluyor. Akşam olmadan diğer yaylaları da görmek istiyoruz. Burası da böyle size de göstermiş olayım. Epey bir yeşillik bir alan. Ayder'den aşağı doğru inerken böyle bir manzaralı bir yer bulduk. Oraya geldik. Şimdi burada yemeklerimizi yapıp diğer yaylalara doğru çıkacağız. Size buranın manzarasını da göstereyim. Şöyle bir dere akıyor. Şöyle bir manzarada yemeğimizi yapıp diğer yaylalara doğru çıkacağız. Bununla bulgur pilavı yapacağız. Sulu patates yemeği.